Herkese merhabalar. Mobil MMORPG dünyasından olan 12 oyunun ilk bakış videosuyla karşınızdayım. İlk oyunumuz Rangers of Oblivion. Rangers of Oblivion'u daha önce hiç oynamadıysanız oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü oyun gerçekten çok keyifli bir PvE oyunu. Altını çiziyorum PvE oyunu çünkü PvP sistemi çok zayıf ve henüz daha açıkçası başlamamış bile diyebilirim. Ama PvE'si ve mob kesmesi, gerçekten karakter hakimiyet, bunu hissedebiliyorsunuz. O yüzden tavsiye ederim. Bir deneyin derim. Rangers of Oblivion'un Google Play'de 1 milyon üzeri indirmesi ve 4.0 yıldızı var. Oyunun kalitesini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Toram Online. Toram Online nasıl bir oyun derseniz bu oyun gerçekten devasa bir açık dünya. Oyun tamamen böyle karakterinizi özgürce kontrol etmenizi sağlayacak şekilde haritaları tasarlanmış. Onun dışında çok bir abartı özellik söyleyemeyeceğim. Oyunun oynayışı daha çok Metin 2 ve Knight Online'a benziyor. Kendine has bir özelliği yok. Yine aynı şekilde boss kesiyoruz. Oynamanızı tavsiye ederim çünkü kostümleri ve eventları gerçekten çok keyifli. Toram Online'ın Google Play'de 5 milyon üzeri ve indirmesi ve 4.5 yıldızı var. Devam edelim. Dawn of Isles. Bu oyun gerçekten çok keyifli bir oyun. Açıkçası bu tarz böyle toplayıcılık ada oyunlarını seviyorsanız çok keyif alacaksınız. Oyunun tamamı toplayıcılık, işte balık tutma ya da böyle yetiştiricilik, hayatta kalmayı içeren şeyler var. Oyunun PvE kısmı çok az, gerçekten az. Ama bir onun yanında da raidler ve takımca arkadaşlarınıza girebileceğiniz raidler bulunuyor. Bu raidlerdeki yaratıkların, bossların kontrolleri ve mekanikleri de çok keyifli. Uzun bir süre sıkılmadan oynayacağınıza inanıyorum. Oyunun şu anda 500 bin ve üzeri indirmesi ve 3.9 Google Play yıldızı var. Biz de hadi oynayalım da şunu biraz arttıralım diyebileceğim oyunlardan birisi. Era of Legends, bu oyunu şu an izlerken şaşıracaksınız çünkü oyunu şöyle bir duralım. Era of Isles'ın şu an izlediğimiz videosu bizi çok şaşırtıyor. Bu ne diyoruz ya, bu nasıl bir oyunmuş böyle, vay be falan yapıyorsunuz. Ama aslında oyunun gerçek görüntülerini şimdi ekrana getireceğim. <laughs> Maalesef oyun biraz bu konuda biraz şaşırtmaya gitmiş ya da sinematiğe mi önem vermiş diyeyim ama oyun içi çok daha farklı. Oyun World of Warcraft'a çok benziyor. Daha önce World of Warcraft oynadıysanız Era of Legends'ı da çok keyifli oynayacağınızı düşünüyorum. Şu anda Google Play'de 1 milyon ve üzeri indirmesi ve 4.2 yıldızı var. Tercih edebiliriz. 8 numarada Dragon Raja var. Dragon Raja oyunun mekanikleri ve grafikleri çok keyifli. Daha çok böyle çok günümüzde değil de çok gelecekte geçen bir oyun. Oyunda binek olarak motosikletimiz var ve motosiklet gerçekten çok havalı duruyor. Bir yandan görev yapabiliyorsunuz. Oyunun zaten görev sistemi çok fazla ve sürekli görev yapıyorsunuz.
Bu yüzden görev yapmayı seviyorsanız açıkçası Dragon Raja'dan sıkılacağınızı düşünmüyorum. Çünkü başladıktan itibaren next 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 diye sadece görev yaparak ilerlediğinizi söyleyebilirim. Dragon Raja'nın şu anda Google Play'de 1 milyon ve üzeri indirmesi ve 4.2 yıldızı var. Kesinlikle oynamaya değer bir oyun olduğunu söyleyebilirim. 7 numarada Iruna Online var. Iruna Online sanki çok eskiden yapılmış bir MMORPG'ye benzese de yapım yılı çok daha yakın günümüze. Oyun açıkçası keyif alanlar için bu tarz oyunlardan çok keyifli diyebilirim. Çünkü görev sistemi ve oyun içi açık dünya çok geniş. Rahatça oynayabiliyorsunuz. Iruna Online'ın şu anda 1 milyon üzeri ve indirmesi 4.2'de yıldızı bulunuyor. Kesinlikle oynamaya değer. Geldik Black Desert Online'a. Black Desert Online için şöyle bir süre konuşmayacağım. Birlikte izleyelim sinematiklerini ve oyun içi görsellerini. Hadi başlayalım. Gerçekten izlerken şu an hani birçok oyun izledik ama Black Desert Mobile'e gelene kadar, ama şu an bu Black Desert Mobile'ı izlerken vay be dedirtiyor ya. Gerçekten oyun içi mekanikler, grafikler ve görsellik şu an için çok üst düzey ve açıkçası benim şu an bu listeyi yaparken kesinlikle tavsiye edeceğim ilk oyun olarak söyleyebilirim Black Desert'ı. Oyuna baktığımızda Black Desert Online zaten bilgisayarda mevcut bir oyun. Aynısını mobilini yapmışlar fakat hani birebir aynısı diyemem çünkü Black Desert Online çok geniş bir oyun. Ama mobilde emin olun bir o kadar detaylı ve geniş yapmışlar. Oyunda yine birçok class mevcut ama henüz class'lar bilgisayar versiyonuna göre yeni yeni ekleniyor. Bütün class'lar mevcut değil. Oyunda bir bineğe sahipsiniz ve petleriniz var. Petleriniz kutu toplamanızda ve bazı özelliklere yardımcı oluyor. Bineğiniz de sizi bir yerlere daha hızlı götürmek için işe yarıyor. Onun dışında karakterlerin zaten zırhları Black Desert Online için ortak. Her zırhı her karakter kullanabiliyor. Sadece silahlar değişiyor. Oyunda ne yapıyoruz derseniz Black Desert Mobile'da toplayıcılık yapabiliyorsunuz. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Onun dışında mob kesiyorsunuz ve raid'ler var. Raid'lerde sadece bosslar var. Ve bu bossları keserek daha üst ekipmanlar elde edebiliyorsunuz. Açıkçası MMORPG olarak tavsiye edebileceğim şu anda en iyi oyun diyebilirim. İlk başta Black Desert Mobile deneyin, ondan sonra diğer oyunlara geçebilirsiniz. Black Desert Mobile şu anda Google Play'de 5 milyon ve üzeri indirme ve 4.1 yıldıza sahip. Listenin 5. sırasında Honkai Impact 3 var. Oyunu açıklamak gerekirse Street Fighter'ın MMORPG hali diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü oyunda gerçekten çok güzel mekaniklerle dövüşebiliyorsunuz ve karakterlerin dövüş hissiyatını sonuna kadar hissediyorsunuz. Yetenekler ve düz vuruşlar bunu çok hissettiriyor.
Oyun daha çok bir Japon animesi tarzında ve böyle çizgi roman grafiklerinde yapılmış. Ama gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum. Bu listeyi izlemişken bu oyunu oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Honkai Impact 3 Google Play'de şu anda 1 milyon ve üzeri indirme ve 4.2 yıldıza sahip. Listenin 4 numarasında Aura Kingdom var. Aura Kingdom 2 var hatta. Aura Kingdom 1'i oynamayanlar varsa onu da deneyebilirler. Onun videosunu çekmedim ama direkt 2'ye geçtim ben. Aura Kingdom 2 gerçekten kendini yenilemiş eski oyununa göre. Grafik olarak ve oynanış olarak çok daha genişlemiş haritaları ve vesaire. Oynadığımız bu oyun Black Desert Mobile'e çok benziyor ama Black Desert Mobile'ın çok daha böyle detaysız ve karmaşık olmayan hali diyebilirim. Aura Kingdom 2 şu anda Google Play'de 500 bin ve üzeri indirmeye ve 4.1 yıldıza sahip. Bu oyunda oynamanızı tavsiye ederim. Avabel Online, bu oyun çok farklı bir oyun arkadaşlar. Daha önce bilgisayarda Florencia diye bir oyun vardı. Oynayanınız var mı bilmiyorum ama o oyuna çok benziyor ve oyun gerçekten oynarken bilgisayar oyunu hissiyatı veriyor mobildeyken. Oyun keyifli fakat çok karmaşık değil, çok detaylı değil. Oyunun kendi içinde bir hikayesi var ve bu hikayesine sadık kalarak ilerliyor. Sinematikleri ve diyalogları takip ederseniz oyundan keyif alacağınıza inanıyorum. Avabel Online şu anda Google Play'de 10 milyon ve üzeri indirmeye sahip ve 4.3 yıldızı var. Perfect World Mobile, Black Desert Mobile'e çok benziyor fakat onun kadar da detaysız diyemeyeceğim. Gerçekten onun kadar detaylara sahip. Oyunun oynayışı çok güzel, kontrolleri keyifli ve ben grafiklerine çok etkilendim. Özellikle boss savaşlarında raid yaparken bir takım arkadaşlarınızla bossların yaptığı hareketler ve mekanikler hem her seferinde değişiyor hem de güzel bir görsel atmosfer katıyor. Binekler ve kozmetik konusunda hiç böyle aza kaçılmamış, çok fazla ve detaylıca kozmetik mevcut. Bu yüzden keyifle karakterinizi giydirebilir ve yeni bineklerinizi kullanarak oyundan keyif alabilirsiniz. Bu oyunu oynamanızı da şiddetle tavsiye ederim. Perfect World Mobile şu anda Google Play'de 100.000 ve üzeri indirmeye sahip ve 4.3 yıldızı var. Oyun şu an daha fazla bir kitleye ulaşmış değil ama çok kısa bir vadede, belki ben şu an bu videoyu yayınladıktan sonra 1 milyona da ulaşacağına eminim.
Listenin bir numarasında Sky Children of the Light var. Bu arada bu listeyi oyunların kalitesine veya oyuncu sayısına göre yapmadım. Sadece rastgele bir sıraya dizerek size 12 oyunluk bir liste yaptım. Sky Children of the Light türünün tek örneği. Oyunun oynanışı, mekanikleri ve hikayesi çok farklı. Zaten oyunda tamamen hikaye üzerine ilerliyorsunuz. Daha çok bir konsol oyunu oynuyormuşsunuz hissi veriyor size. Ben oyunu beğendim. Çok da farklı geldi. Hala da oynamaya devam ediyorum. Oyun aynı zamanda MMORPG kategorisinde yer aldığı için farklı bir soluk arıyorsanız bu oyunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sky Children of the Light'ın şu anda Google Play'de 5 milyon ve üzeri indirmesi ve 4.7 yıldızı bulunuyor. 12 oyunluk mobil MMORPG videomuzun sonuna geldik. Buradaki 12 oyunun önümüzdeki günlerde ilk bakış videolarını kanalımıza yükleyeceğiz. Ayrıca sizin de farklı bir MMORPG oyunu olarak önermek istediğiniz bir oyun varsa videosunu çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Aradığınız mobil oyunu bulmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.